Baba haddim değil ama sormadan edemedim. Poyraz'ı ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum be Sefer.
Ayşegül'le görüşüyorlar mı hala?
Bir şans daha mı versek?
Yok artık. Sağda dur.
Hayırdır baba, nereye?
Dur dedim. Merhaba.
Merhaba.
Poyraz burada mı?
Poyraz abi.
Ne oldu?
İyi günler.
Müsait miydin?
Buyurun.
Buyurun beyefendi, hoş geldiniz. Biz de çıkıyorduk zaten. Hadi bakalım çocuklar, hepimiz görev başına. Marş!
Ne haber Sinan?
İyiyim Bahri amca, hoş geldin.
Oğlum, hadi sen git albay amcana yardım et biraz. Adam tek başına uğraşıyor, senin için uğraşıyoruz burada ya. Hadi beraber gidin yardım edin. Hadi.
Tamam.
Buyurun.
Bizim çocukları sen bulmuşsun. Nasıl buldun?
Sema aradı önce. Ben de emniyetten bir arkadaşa rica ettim. Telefon sinyalinden hemen buluverdi.
Allah Allah.
Hala nazımızın geçtiği birkaç kişi kalmış işte şu hayatta.
Bugün benim doğum günüm.
Vay öyle mi?
Evet ama yalancıktan. Pelin de gelecek biliyor musun?
Vay iyisin ha. Baban yukarıda mı?
Evet, yukarıda Bahri amcayla konuşuyor.
Ha.
Poyraz. Eğer bir yolunu bulursak bizimle devam etmeni çok isterim.
Ayşegül ne olacak?
Sen istiyor musun, istemiyor musun? Onu söyle.
Aslında İsterim ben de ama Ayşegül ne olacak?
Mecnun bir gün Leyla'sına gidiyormuş. Binmiş deve, deve başlamış ayak diretmeye. Biraz ilerlemişler. Geri dönmüş. Mecnun sormuş, hayırdır, niye döndün? Benim evladım var burada demiş. Onu bırakmam. Mecnun binmiş deveden. Ben de bu Leyla aşkı, sen de bu evlat sevgisi bizden yoldaş olmaz. Kusura bakma. Eğer benim yanımdaysan kızımı unutacaksın. Bizim dünyamız karanlık Poyraz. Sevdiklerimizle sınarlar bizi. Aşık olduklarımızla. İkinize de yazık olur. Benden nefret ediyor. Senden de edecek.
Bana birazcık müsaade edin. Ayşegül'e anlatmak kolay olmayacak bunu.
Tamam. Nasıl istersen.
Sen ne yapıyorsun burada baba?
Bir bakayım dedim. Poyraz nasıl oldu diye.
Ben ilgileniyorum Poyraz'la, merak etme.
Pekala. Görüşmek üzere.
Nasıl geçti iş görüşmen?
İyi.
Ne oldu, bir şey mi var senin?
Benim bir hayatım var. Yani sen benim hayatıma girene kadar vardı.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Baban geldi diye mi kızıyorsun?
Senin için o kadar şey yaptım. Şu adam kadar yaranamadım. Niye hala görüşüyorsun?
Adam kapıya geldi Ayşegül, ne yapayım? Girme mi diyeyim adama?
Diyeceksin.
Hepsi manyak bunların ya.